Merhaba arkadaşlar. Zeytin toplamaya geldik.
Selam.
Zeynep zeytinde. Merhaba Zeynep. Ne yapıyorsun anneciğim?
Merhaba. Zeytin topluyorum. Bakar mısınız ağacın güzelliğine ya?
Bakın arkadaşlar Zeynep. Oo, hepsi yerlerde tabii. Biraz yaygımız küçükmüş biraz ama biz az zannettik zeytin.
Oo! Demin böyle, demin böyle yaparken kovaya girdi bazıları.
Bak şöyle yaparsan daha kolay olacak gibi Zeynep. Onları bırak, ben toplayacağım anneciğim. Gel. Şöyle şuradan yap. Hem de arkadaşlara da gösterelim.
Şuradan.
Bakın arkadaşlar.
Bak kovadan giriyor.
Evet.
Bak bazıları kovaya giriyor.
Bu e, Zeynep'in elindeki neydi abla? Tarak mı? Bu tarak arkadaşlar. Küçük el tarağı. Bu şekilde ağaçlara zarar vermeden yavaşça gördüğünüz gibi zeytinler yere dökülüyor. Bakın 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 bakın. Biraz küçük bir zeytin ama yağlık.
Arkadaşlar bu arada böyle ortadan yapıştı, e, böyle kovaya giriyor.
Evet.
Hangisi?
Evet.
Şöyle birazcık yana çekersin.
Burada da halamız var. Halamız da yukarıda ağaçtan topluyor. Merhaba abla. <laughs> Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> O yukarıdan topluyor. Arkadaşlar çok fazla yok ama üzerinde de kalmasın dedik.
Ben arkadaşlar yerde.
O yüzden
Tabii küçükleri büyükleri ayıracağız, değil mi anne?
güvercinlikteki evin önümüzde, evimizin önündeki zeytin ağacını topluyoruz.
Evet.
Evet Zeynep'ciğim, hadi yerdekileri de topla bakalım, göster arkadaşlar anneciğim.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bakar mısınız? Evet. Çok güzel.
Demin minnacık şu kadarcık bir...
Alan minik. Minik ellerinle sen zeytin mi topluyorsun anneciğim?
Evet.
Ha?
Demin arkadaşlar şu kadar bir şey buldum.
Evet anneciğim.
Minnacık. Ay kediler.
Kediler, evet, mahallemizin kedileri.
Bizim şurada pamuk dorim var.
Aslında bizim
Nerede belli değil yani.
yukarıda herhalde Zeynep. Hadi bakalım biraz daha tarakla indir anneciğim.
Galiba.
Ben de indireyim mi bir? Bir verir misin tarağı?
Ben yaparım.
Şöyle şu tarafa gel, bak bak şu tarafa. Şu tarafa gel. Heh. Bırak onu, onu oraya bırakalım. Bir dakika arkadaşlar, şuraya bırakalım. Hı. Hadi gel şimdi.
Şu var.
Zeynep'ciğim onları ben toplayacağım, bırakır mısın? Hadi tarakla şunları indir bakalım. Buraya gelir misin? Buraya, buradan, buradan.
Ha.
Ha, evet.
Burada mı yapayım?
Evet arkadaşlar, bakın şimdi Zeynep tarakla indirmeye çalışıyor ve indiriyor.
Ay.
Devam et anneciğim. Sağ olun. Bak anneciğim şöyle. Aa, bakın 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 yağmur gibi. Ben Zeynep'e yardım ediyorum. Evet.
Ben tamam yaparım.
Evet.
Ben yaparım artık.
Tamam. Oh çok güzel iniyorlar bakın.
Bak bazı.
Aa, tarağın ucunda kaldı Zeynep. Dur ben onu alayım.
Aa, ben alırım.
Dur anneciğim. Hadi al onu. Evet.
Kovanın içine atalım.
Evet, kovanın içine atalım.
Basket. Şimdi şurada.
Zeytin yerdekilere basma anneciğim. Tamam.
Bakın bir sürü zeytin.
Evet.
Bir daha.
Evet Zeynep'ciğim, ne söylemek istersin?
Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Bir bak anneciğim.
Ha? Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın ve linki tıklamayı da unutmayın.
Evet, Zeynep Akman kanalımızın adı Ruffles'ın Dünyası. Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz zeytin toplamaya devam ediyoruz. Zeynep zeytinde. Gördüğünüz gibi çalışmalara devam.
Görüşürüz.
Görüşürüz Zeynep'ciğim, görüşürüz.
Görüşürüz.